Tariflere uzun bir ara verdik. Bundan sonra daha düzenli paylaşmayı ümit ediyorum. Artık yeni mutfağımızdayız. Bugün aslında çok klasik, hepimizin evlerinde hazırladığı bir çorba ile başlayacağız. Mercimek çorbası. Hazırlaması çok pratik, çok da az malzeme var aynı zamanda. Çünkü böyle daha mercimek tadını e, almak istediğim bir çorba. Ben daha önceden patates de koyuyordum ama bir gün evde patates yoktu. Patatessiz denedim. Ondan sonra patatesi de çıkardım aslına bakacak olursanız. Gelin yapmaya başlamadan önce şöyle bir malzemelerin üzerinden geçelim. Hem sarı mercimek hem kırmızı mercimek kullanıyorum. İkisinden birisini de kullanabilirsiniz. Ama ben sarı mercimeğin verdiği tadı, rahiyayı çok seviyorum. Soğan, sarımsak kullanacağım. Baharat olarak çorbanın içinde karanfil, karabiber, defne yaprağı, üzerine bir yağ hazırlayacağım. Onun için de kırmızı toz biberim, pul biberim, nanem var. Ben tereyağı kullanıyorum. Hani hem lezzet açısından hem de üstüne dediğim gibi yakacağım yağ olarak, ama yani tereyağı çıkarabiliriz. Hiçbir hayvansal üründe kullanmayabiliriz. E tabii ki de tuz, karabiberim var ve zeytinyağım var. Hem üstüne hem de saplarını çorbada kullanmak üzerine maydanozum var ve suyum var. Mercimekleri yıkayarak başlıyoruz. Mercimekleri yıkarken soğuk su kullanıyorum. Şöyle üstüne yani bol suda. Şimdi bir çırpıcı yardımıyla şöyle karıştıra karıştıra. Bakın su nasıl köpük köpük ve böyle sarı gri olacak. Çünkü mercimeklerin üzerinde çok toz var. Bu tozu atmak önemli. Hem çorbanız renk açısından fark edecek hem de lezzet açısından fark edecek. Çok daha e, ipeksi, çok daha sarı ve e, bazı çorbalarda böyle bazı mercimek çorbalarında hafif bir acılık olur. O olmayacak. Bu işlemi atlamayın. Bu şekilde suyumuz berraklaşana kadar, ya bu dört beş kere yapmak demek oluyor bu işlemi. Su kirlenecek, süzecek, süzeceğiz. Yeniden soğuk su koyacağız ve aynı işlemi yapacağız. Suyumuz berraklaşana kadar. Mercimeklerimi böyle iyice çırpma teliyle karıştırdım. Bakın suyun rengine bakın. Hafif bir açık kahverengi. Şimdi ben bunu süzeceğim. Ondan sonra üzerine yeniden soğuk su koyacağız. Su berraklaşana kadar bu işleme devam edeceğiz. Şimdi son e, turu yapıyorum. Çünkü suyum şeffaflaşmaya başladı. Kaçıncı defa yapıyorum derseniz dördüncü defa oluyor.
Artık onun aslında sayısına takılmak değil, su berraklaşana kadar ama dört beş kere de o hale geliyor. Şimdi son kez karıştırıyorum. Bakın artık görüyor musunuz o suyun açık kahverengi halinden eser yok. Çok hafif köpükler var. Bu da yeterli olacaktır. Süzeceğim. Kenara alacağım. Çorbanın içine alana kadar o iyice süzülsün, kurusun. Yani fazla suyunu bıraksın, daha doğrusu kurusundan kastım. Bakın artık köpürmüyor bile doğru düzgün. Bu işlemi atlamayın. En azından bir kere deneyin. Çorbanızın nasıl daha güzel görüneceğini ve tadının nasıl daha hoş olduğunu, kıvamının böyle daha kadifemsi olduğunu göreceksiniz. Yıkadım, süzdüm, mercimeklerimi arkada bıraktım iyice süzülsünler diye. Şimdi soğanlarını hazırlıyorum. Ben bugün biraz miktar olarak fazla hazırladığım için üç tane soğan koyacağım. Ama size aşağıda daha az ölçekli olarak tarifini vereceğim. Soğanlarımı küp küp keseceğim. Hani ne boyda kestiğim çok önemli değil ama önemli olan bir, boylarının birbirine yakın olması ki e, yani aynı sürede pişsinler. Yani böyle çok miniltmeye gerek yok. Soğanlarımı kestim. Bir tanesinin yarısını bıraktım. Şimdi çorbanın içine atacağım karanfilleri şöyle üzerine takıyorum. Direkt atsaydım iki tane yeterdi ama bunun üzerine bir dört tane takacağım. Çünkü sonra bunu çıkaracağız. Defneyi de şöyle koyayım. Şimdi sarımsaklarımı küçültüp ocağa geçiyorum. Ocağımın altını açtım. Şimdi soğanları terleterek başlayacağız. Terletmek için orta harlı ateş iyidir. Terletmekten kastım soğanların renk almasını istemiyorum. Ben bir kaşık tereyağı koyacağım çünkü çok yakıştırıyorum mercimeğe tereyağı ama dilerseniz koymayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece zeytinyağıyla da olabilir. Sonra zeytinyağı koyuyorum. Ha ne kadar yağ koyuyorum? Şöyle ince bir katman oluşuyor tavamın altında. Çok da fazla bir yağ koymuyorum burada çünkü üzerine de yağ yakacağım. Şimdi bu erisin tereyağı. Şimdi soğanlarımı ekliyorum.
Dediğim gibi orta harlı ateş. Bunu böyle koyuyorum. Bu sadece aroma versin diye karanfil ve defne. Bir tutam tuz koyuyorum soğanlarımı terletirken. Suyunu salmasına yardım edecek. Soğanlarım daha hızlı pişecek ve e, renk almasını istemiyoruz ya, renk almasını da engelleyecek aslına bakacak olursanız. Hemen peşi sıra sarımsağı da koyun ve böyle bir beş altı dakika kısık ateş, orta ateşte terletiyoruz. Soğanlarımı güzelce terlettim. Bir yedi sekiz dakika sürdü. Kısık ateşte yaptım. Şimdi mercimeklere geçiyorum. Dediğim gibi mercimekleri böyle bıraktım iyice süzülsün diye. Ben bugün sülale boyu yaptığım için bayağı mercimeğim var. Şimdi bunu dökün. Orta ateşe alıyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Böyle mercimeklerim e, hafif böyle bir rengi değişecek. Daha işte o turuncular sararacak, sarıların rengi açık sarıya dönecek. O zamana kadar bir kavuracağız. Yani yaklaşık beş altı dakika onları da kavuruyorum. Bence kavurarak yapınca inanılmaz lezzetli oluyor. Çorba çok daha lezzetli oluyor. E, mercimeği eklemek için acele etmeyin. Soğanınız iyice terlesin. Çünkü orada aslında e, yağın da yardımıyla beraber, çünkü yağ lezzetleri taşır, aromaları taşır. Hem karanfilin hem de defne yaprağının tadını alacak, hem sarımsak soğan da tadını verecek. Yani aslında lezzetler özleşecek orada. Şimdi biraz karabiber koyuyorum. Sonra yeniden ekleyeceğim. Eklemek istediğiniz baharat varsa bu aşamada ekleyin. Ee, kavrulurken tadı daha güzel geçecektir. Maydanozların sapını ekliyorum. Bir tur karıştırıyorum. Zaten mercimeklerim şişmeye başladı. Hafif rengi de değişmeye başladı. Şöyle bir tur iyice karıştırıp kaynar suyunu vereceğim. Suyu verirken kontrollü vermek önemli çünkü içinde mercimeğin nişastasından başka bağlayıcımız yok. Ee, önce üzerine geçecek kadar vereceğim. Sonra kıvamına bakacağım. Tamam. Şimdi suyunu ekleyelim. Kaynayana kadar e, yüksek ateşteyim. Ondan sonra kaynadıktan sonra orta ateşe geçiyorum. Tencerenin kapağını da kapatacağız. Şimdilik bu kadar su yeterli. Dediğim gibi bakacağız, kıvamına bakacağız. Çorbamız kaynadı mı diye bir kontrol edelim.
Fokur fokur. Altını kısıyorum. Şimdi arada bir karıştırmak gerekiyor. Çünkü mercimek nişastasını salacağı için dip tutabilir. Bir de şu üstünde oluşan köpükleri alacağız. Dediğim gibi kısık ateşe geçtik. Kısık orta daha doğrusu. Şu köpükleri alın. İyi yıkadığımız için zaten çok yok. Şimdi arada karıştırmak suretiyle bunu pişmeye bırakıyorum. Mercimekler iyice yumuşayana kadar pişireceğiz. Çorbamız neredeyse oldu. Şimdi bir tuzunu verelim. Dikkat edelim, sıcak. Ama tuzu vermeden önce şu içinden soğanı, defne yaprağım benim soğandan ayrıldı, onu ve maydanozları alıyorum. Şimdi biraz karabiber çekeceğim. Mercimeğe oldukça yakışıyor karabiber. Bu kadar yeterli. Sonra en sonunda tadına bakar. Ona göre ekleme yapmamız gerekirse ekleriz. Tuzunu koyuyorum. Şimdi böyle yaklaşık bir on dakikada böyle pişecek. Tuzunu içine iyice alacak. Ondan sonra çorbamızı blenderlayacağız. Tuzunu ekledikten sonra da bir on dakika pişirdim. Şimdi bızlayacağız. Yani blenderlayacağız. Çorbam pürüzsüz olana kadar çektim. Blenderla işimiz bitti. Şimdi tereyağını hazırlayacağız. Tereyağımı tavama aldım. Eriyince nane, kırmızı biber ve o hafif kırmızı renkten hoşlandığım için de toz kırmızı biber koyacağım. Acı istiyorsanız acı da koyabilirsiniz tabii ki de. Dediğim gibi eğer tereyağı koymak istemiyorsanız kuru ton olur, yeşillik olur, karamelize soğan da çok güzel oluyor. Hepsi olabilir. İyice ısınacak tereyağı. Böyle hani minik baloncukları göreceğiz. Bakın yağımız böyle kaynamaya başladı. Baharatları ekleyebiliriz. Bir tutam nane koyuyorum. Kırmızı biber koy, yani kırmızı biber <laughs> değil, bakmayın, kırmızı pul biber koyuyorum ve kırmızı toz biber koyuyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Eşit bir şekilde dağılsın.
Bunu direkt çorbanın içine de dökebilirsiniz. Ee, servis edeceğiniz kaseye de koyabilirsiniz. Ben şimdi servis edeceğim kaseye koyacağım. Kasemi alayım. Şuradan bir kepçe alalım. Bakın rengi ne kadar güzel, pürüzsüz. Ee, içinde hiçbir bağlayıcı olmamasına rağmen yo- oldukça yoğun bir kıvamı var. Yani mercimeğin nişastası yetti ama isterseniz havuç da koyabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Ben bu şekilde böyle daha fazla mercimek tadını almak çok hoşuma gidiyor. Şimdi üzerine yağını koyuyorum. Şöyle gezdirin. Maydanozları ben ufaltmıştım. Şöyle etrafına da maydanoz geziyorum. Çorbam hazır. Yapması inanılmaz kolay bir tarif. Az malzeme, çok lezzet. Yani bu tarifte çok az malzeme kullandık. Gördüğünüz rengi gibi rengi şahane oldu. Dokusu böyle kadifemsi, pürüzsüz ve bir o kadar da lezzetli. Kavurarak yapınca kesinlikle daha lezzetli oluyor. Bir kere de böyle deneyin, pişman olmayacaksınız. Ee, artık daha düzenli çekim yapacağız. Söz veriyorum. Yeni tariflerden haberdar olmak istiyorsanız siz de kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Herkese de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.